Çıksam şimdi güzelliğin gökyüzüne dolaşsam, görsem bütün tanrısal sevgileri, ölümsüzlüğün sofrasına bağdaş kursam ve anlatsam, anlatsam o ağlatan mutluluğu, bilmem inanır mı bana mavi. Suskun bir coşkun doruk doruklarında, pür köpük ve rüzgarlı bir nehrin kahkahasıydı gözyaşları. Velayetin en büyüğü böyle dinlenmişti meğer. Mutluluk bile sensiz çekilmemiş. Ben ki yaşamı toprak bilmiştim, nice tohumlar ekmiştim. Bunca yıl geç anladım, aşkın tohumunu sensiz ekilmiş. Sessizlik açarken zulüm bahçelerini, gözlerinde bir anda dört mevsim, her mevsimin güzelliğinde sen, bunca ayrılık ve diken içinden. Yüreğe çıkmak işte budur desen. Bilmem inanır mı bana bu çiçekler? İçimde saygısız denizlerin şahlandığı o gün tarihlerini içimde. Irmak ırmak çizsem zamanı gözlerine, adını sonsuzluk desem ve her şeyini o sonsuzluğa an be an şiirletmek istesem, bilmem inanır mı bana bu sözcükler. Hayat bir yolculuk, insansa yolcusu, mutluluk kullarına gönül uykusu. Elde etmek zordur onu doğrusu. Kaçarsa elinden bir daha dönmez. Unutma bu sözü, ağlatanlar, ağlatanlar asla ve asla gülmez. Denmiş rüzgarlar eken fırtınalar biçer. Akıl gelir başa, iş işten geçer. Bilenler kem sözü dinlemeden seçer. Çıkarsa dilinden bir daha dönmez. Unutma bu sözü, ağlatanlar, ağlatanlar asla gülmez. Bilmem lazım deyip her şeyi sorma. Kabullen kaderi, kafanı yorma. Sevdiğini sakın incitme, kırma. Bakar isen senden bir daha dönmez. Unutma bu sözü, ağlatanlar asla, asla gülmez. Ne gerek çok söze, işin özü şu. Hayatın da vardır düz yokuşu. Kolay konmaz başa şans talih kuşu. Uçarsa elinden bir daha dönmez. Unutma bu sözümü, ağlatanlar, ağlatanlar asla ve asla gülmez.
Ayrılık mektubu buldum dün gece. Geçti elime. Ağlamak istedim yaş dolu gözlerimle. Acele cevap yaz demişsin. Satırlarında bana ağlama demişsin. Üzülme, aşk bazen güldürür, bazen ağlatır. Bizim aşkımız ağlatan aşk demişsin. Aşkımı düşündün mü rahatsızlık diye. Kelimelerinde bana maziye dön demişsin. Seviyorsan beni az da olsa, dediklerimi ne olur yap demişsin. Küsmek istedim sensiz hayata, not olarak darılma demişsin. Birini sev sen de benim sevdiğim gibi. Seversen mutlu ol demişsin. Oysa ki ben sonsuza kadar seni bekleyecektim. Zarfın üstüne beni bekleme demişsin. Ellerim havada, gözlerim yolda. Mevla'ya yalvardım gelsin diye. Eğer bir gün beni terk edeceksen, Leyla Mecnun gibi yanasın diye. Düşer yüreğime her gece hüzün. Hilali ağlatır beni ağlatır. Semalara yansır ay gibi hüzün. Al yanak üstüne beni de ağlatır. Gönül haylinle bağlar karalar. Dur desem de kanar eski yaralar. Bırakmaz peşimi bu hatıralar. Amansız anılar döndü ağlatır adımı. Hocam, Serap Topçu yarın altıya aldırdı randevusunu. Yedi buçuk hastası.